Altında <laughs> neler yazıyor şimdi şey ince konulara gireceğim.
Anlat anlat. <laughs> Ne olmuş?
Ya gitmiş şeyde.
Doğallığından bahsediyoruz. Senin filtresiz doğallığından, güzelliğinden bahsediyoruz şu an.
E, teşekkür ederim.
Ee, e, hani hazırlık yok. Bak böyle bir anda telefonu aldım elime.
Ha, ev hali.
Ev hali, depresyon yeleği.
Depresyon renginde <laughs> yeleğim. Aşırı soğuk. Sanki Alaska'da <laughs> yaşayan
<laughs> Canım ya, şunun tatlılığına bakar mısın? Bu arada Hatice, biraz önce bir short video izledik.
patikler, çoraplar.
Hatice short videoya koydum bir dakika ama bu farklı bir video olacağı için bilmeyenler için spor hocası değil mi? Spor mu, pilates mi?
Evet evet.
Hepsi var ya.
Pilates antrenörüyüm. Birinci kademe şeyden e, Jimnastik Federasyonu'ndan.
Aslında iki üniversite bitirmiş. Hı.
Ama o, hani şey onu ayrı aldığınız için onun üniversiteyle de ilgisi yok.
Hı hı.
Üniversiteyi bitirseniz de gitmek zorundasınız o programa. E, onu ben çok seneler önce aldım zaten. Bir on yıllık o alanda iş gücüm var.
Hı hı. Hı hı.
E, şimdi tabii doğumdan bir süre sonra aksamaya başladı her şey.
Hı hı.
Böyle şu an çok aktif çalışamıyorum maalesef.
Olsun, birlikte biz yaza kadar kilo vereceğiz değil mi? Bak bu video bir ispattır.
Yani o da ayrı. <laughs> Ödevim bir gitsin çok kötü.
İspattır ona göre. Bunu YouTube'a yükleyeceğim.
Ödevim bir gitsin <laughs> şu an ödevim patlıyorum.
Bak bunu yük- yüklüyorum biliyorsun. Bunlar delil. Yazın hepsini çıkaracağız.
Sonra söylersin Hatice ödevim yani değil mi?
Direkt izleteceğim. Senin izninle direkt izleteceğim. Ee, şu Hatice'nin evini de göstereyim dur. Hatice.
Dekorum ve ben.
Dekoru.
Geç.
Hatice'nin geisha. Bu neydi Hatice?
O şans parası, Çin şans parası diye biliyorum.
Para. Hmm.
Yani öyle söylüyorlar, diziliyor.
Bu at.
Evet, o e, şeyini çok sevdiğim <laughs> için rengini.
Güneş de vuruyor bugün ha.
Şu tarafta da melekler var mesela, o da ayrı seviyorum ya.
Ay şu geyşeyi de göstereyim dur. Bak bugün ansızın bu videoyu çekiyorum. Hiçbir hazırlığımız yok. Hiçbir yani ne temizlik ne böyle geldim kahveye. Donumuzla başımıza. <laughs> Yani pijamalarımızla. Banyo yapmış kızcağız. Şöyle yeni yıla bir hazırlık yapmış. Bu neydi? Bu amca kimdi?
Bu da.
Bu da amca.
Evet.
Bu da bizim şey yeni yıl ağacımız, spor aletimiz.
Yeni yıl ağacımız. <laughs> Bir adet var.
<laughs> Zayıf bir adet var sadece. Bu da. Burada oturuyor muyuz?
Evet, oturabilirsin tabii ki.
Kahve mi içeceğiz? Dur oturayım.
Otururuz orada servis.
Dur bakayım. Oy. Hah. Böyle. Tozumuza pisliğimize bakmayın. Biz bu çok temiz kadındır. Bakın sizin eviniz bile bu kadar düzgün değildir.
<laughs> Evet, çocuğum batırdı bile iki günde.
Bunlar heykel. Bu Hatice'nin evi. Dur senin şeyi de gezeyim. Koridor. Benim tartı da yerlerde geziyor. Bak bu koridor. Hiç hazırlık yapmadı bu kızcağız. Neyse yatak odana girmeyeceğim. Hatice'nin evi. Başlık atıyorum.
<laughs> Hatice'nin evi.
Hatice'nin evi.
<laughs>
Hatice'nin evini görmeyenler bu sayede.
Temizlikten iki gün sonra dağılmış vaziyetiyle <laughs> buyurunuz. Bir de bu da var. Bu da konu mankeni.
Evet o da benim tartı. <laughs> Konu hangi?
<laughs> Yağ kas ölçümü.
Taşları yeni yaptırdı.
Burada gezdiğin yerler mi bunlar?
Yapıyoruz. Evet.
Hmm.
Magnetleri oradan toparlıyorum.
Şarjım bitmezse yüzde üç şarjla e, yapıyoruz bu çekimi efendim. Bu bak çok cici değil mi bu masası? Burada kahve içiyoruz biz.
Aynen.
Bu çok güzel. Böyle bak çok güzel. Kız bana kahve yapmayacak mı?
Yapacağım canım. Tabii ki.
Sen kahvaltı ettin mi? Etmedin.
Aşk olsun yaparım.
Aç bıraktık kızı ya. Benimle sohbete muhabbete daldı.
Kahve istesen yeter ki.
<laughs> Ay aşkım.
<laughs> Burası çok kötü. <laughs> Çocuk.
İşte bak o kadar bakın doğalız işte.
Burayı ütülükler.
Bakın bunun dağınık dağınık hali bile düzgün.
Çamaşırlar.
Değil mi? Bence düzgün yani.
Bence biraz önce savaş çıkmış gibi bir hali vardı. Neyse.
Yok canım. Bu ne kız? Ne balı bu?
O zencefilli.
Ha.
Hastaydık ya. <laughs> Bol bol tükettik.
<laughs> Anladım.
Zencefil zerdeçal.
Tamam. <laughs> Koridora bakmadık değil mi?
Koridora da bakabilirsin.
Aa doğru. Şunlara bakalım. Bunlar çok güzel. Bu çok, şu çok güzel ya.
Konu mankenimiz tartı burada.
Baksana ben de tipsiz halimle beraber çıktım yani. Hiç sorun yok artık. Ne yapayım? Dağıldık bugün. Burası tabii ki güneşten.
Kutumuz bir adet.
Ha?
Kalkmamış <laughs> kutumuz.
Kalkmamış.
Bir adet kutu.
Reklam.
Bu da konu mankenimiz tartı.
Bak burada da şey, yine burada da şey var. Bu neydi?
Tablo hastasıyım. Bu hijya.
Yani anlamı ne?
Ee, şey Yunanlarda bir tanrı, sağlık tanrısı diye biliyorum ben.
Sen çok seviyorsun herhalde bunu.
Aa çok.
Bu neydi?
Bu da bu aslında şey e, birisinin tablosu da Doğu Batı dergisinin.
Hmm.
Ama hatırlamıyorum tablonun.
Hmm.
Şurada yazıyor aslında bak. E, şunu okuyamam.
Hmm.
Latince şey Fransızca'da.
Neyse işte. Banyo ne yapıyor? Aa bak banyo güzelmiş. Yine temiz kız. Bak bak tertemizmiş. Hı hı.
<laughs> Ay bir temiz olsun.
<laughs>
<laughs> Lütfen temiz olsun.
Hatice, Hatice hocamızın, Hatice hocamızın <laughs> evi.
Pasak. İyice pasak çıkmasın.
Bak. Yo kız ne güzel bak çiçekleri falan bile var. Ne güzel yapmışsın banyonu. Vallahi tertemizmiş ha. Aa bak buraya da gireyim.
Hı, şurada.
Aa burada da kozmetikleri falan var. Kız sanki benim seni çekeceğimi bilmiş gibi her yer tertemiz.
Oje sandım. <laughs> Yok. Yok be şey.
Biliyorum işte temiz yani.
Ya iki gün önce yaptım da çok dağıttı çocuk iki günde.
Aa, iki gün önce de olsa bak. Ay.
Odasına baksana felaket.
Aa yok yok iyi. Böyle işte dışarıdan geliyorsunuz, ev bu. Hatice hocamın evi. Biz şimdi e, spor yapacağız hocayla. Nerede yapacağız? Hoca nerede yapacağız şimdi?
Açık havada yaparız muhtemelen.
Açık havada e, şey yapıyoruz.
Yani büyük bir parkımız var, orada yaparız.
Ay oh. <laughs> Bu da altında.
<laughs> Bahsettiğim bu. <laughs>
Şey biz şimdi ne yapacağız hoca?
Su için. Yani bir hit video çekmeyi düşündük, onu planladık.
Şeyde e, Yaşam Vadisi'ne gideriz mesela, herkes doluyormuş bizimle beraber spor yapıyormuş sonra arkadan.
Tüm vücudu çalıştıracağı için arkada şey oluyormuşuz böyle ekip.
Sen YouTube'daki videonda fenomen oluyor musun? Herkes arkamıza diziyor, sonra diskoda bir de şey açarız. Şu var ya top top.
Oradaki şeyin ekmeğini yeriz.
Şey topu var ya. E, bu e, müzik topu işte şey hoparlörler falan açarız.
Aha, var var ondan var bende.
Hmm, tam koyarız onu oraya. Disco disco.
Tesisatımız var.
Metlerimiz var, pilates topları var, bantlar var, her şey var evde. Onları götürüp böyle bütün vücudu çalıştıran e, hit olacağı için de molasız olur.
Hı hı. Zayıflayacağız ama değil mi?
Onlar işte sürekli böyle molasız e, sü- şey nabzımızı arttıran antrenmanlar olduğu için yağ yakımını da hızlandırıyor.
Hı hı. Evet.
Daha faydalı, daha etkili oluyor diğerlerinin.
Şimdi şöyle, evet. Şimdi ho- şey yorumu gelirse hani şey için söyleyeyim. Hocamız işte çok mu zayıf falan filan. Hocam bir kere çocuk doğurdu. Hastalıktan çıktı. Bayağı bak rengi mengi gitmiş kızcağızın.
Evet.
Ondan sonra yoksa karnı karnını göster bakayım düzlüğünü.
Bir de elli iki e, kaç kiloydu benim kas kilom? elli beş mi elli iki mi?
elli iki, elli iki, elli üç kası var. Aa, göbeği gösterdi. <laughs> Bakın kası, kaslara bakın. Onun bir bacaklar var var ya, bir kaslar. Arkanı dön. Brezilya. Yani o bayağı sporcu.
Çalışırız onu.
Ay bana da çalıştır. Benim de ihtiyacım var.
<laughs>
Karın marın. Yani fiziği çok iyi. Sadece işte hem hastalık hem çocuk hem şu. Artık düzene gireceğiz. Yaza bomba gibi e, hocamla
Kendime hiç zaman ayıramadığım için. Sadece iş, aile falan filan.
ayıracağız. Hmm. Ama ayırmamız lazım. Bu yaza bomba gibi o sarı bikinini giyersin artık.
İşte çocuk küçük olunca şey olay oluyor. <laughs> Tabii.
Sarı bikinini giyersin. Olur mu?
Olur.
Bakın özgüvenini görüyor musunuz? Şu an itibariyle hiçbir çekim planı yokken açtım. Öyle öylesine aldım. Bir sohbet edeyim dedim. Bir deneme yapayım dedim. Hiç süsleneyim, makyaj yapayım. Hasta bir de. Bir de çok hasta yani. Çok hastalıktan çünkü rengine baksana kuzumun, kuzumun ateşler.
Ateşler, ateşler.
Hiç de öyle şey, özgüvenine hayranım ama bilmiyorum, başkası olsa bir sürü ben bile yaparım yani.
Üstelik evdeki herkes hasta oldu. Sadece ben de değil.
Ay bu kadar tiplen çıkmayayım bilmem ne falan filan. Güzelliğine güveniyorsun değil mi?
Aynen.
<laughs> Bu arada
<laughs> Beğenmeyecekler muhtemelen.